Yeni videonun herkese merhabalar. Evet, bugün Halloween'a özel bir oyun oynuyorum. Halloween'a özel bir maske de taktım bu ara. Neyse, hiç uzatmadan geçelim arkadaşlar videomuza. İlk videom bu ara. Hani Halloween yaklaşıyorken bari de bir şey yapayım dedim. Neyse. Aynen, şimdi direkt bir kişilik bir yani ormanda 99 gece oynayacağım. Çok bilmiyorum oyunu ama neyse, şimdi şuraya girelim. Bir kişilik oluşturdum. Tamam. Oyunu biliyorum yani, o kadar abartmaya gerek yok da. Çok oynamıyorum yani. Güncel oynamıyorum oyunu. Aynen, 99 gece hayatta kal. Tabii ki de bu bölüm bitiremeyeceğiz ama yine de iyi ilerleriz bence. Aynen, ağaçları kesip ateşe odun koy. Aman la. Aynen. Şimdi bir tane ağaç keselim. Ha tamam. Şey tuşu var değil mi lan? Tamam. Ağaç kes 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 kes. Ne kadar kötü baltaymış lan. Heh tamam. Şimdi bunları nasıl alıyoruz? F ile alıyormuşuz. Tamam. Tamam. Bunu da sürükleyip buraya ekebiliyoruz değil mi? Dur, ekmeden önce şunları bir yakalım. Aynen. Sonra bunu ekebiliyoruz. Şuraya ekeyim diye deseyim mesela. Bitki. Heh. Tamam. Ektim mi? Yok, F tuşuna bastım. Şöyle ekeceğim galiba. Ha E. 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 Heh. <coughs> Şimdi shift tuşuna basıp koşalım hemen.
İyi misin dayı?
Daha harita büyümedi. Daha %100 ulaşana kadar odun yapmadık. Şimdi bir tane daha biraz odun kasalım. Çok kötü ama neyse, şimdi F. Heh. Bunu da alalım şöyle dikelim şuraya, bir dakika koşayım. Arkadaşlar galiba ikinci gün mü ne tüccar gelecek. Şunları. Ha tamam, %100 oldu şimdi. Biraz tavşan kesmemiz lazım. Öyle bir şeyler yapmamız lazım. Çünkü tüccar namın tüccar. Aynen, şunları alalım. Tamam, şimdi bir dakika biraz nerede o şeyler? Aa, şu bal kabakları mesela. Zaten burada Halloween tema var yani. Nerede lan o tavşan? Ha tamam, gel bakayım. Bundan bir tavşan ayağı çıksa iyi olur. Sonra iyi balta diye bir şey var. Onu alırız. Yok, yemek çıktı. Neyse, yemek de iyidir. Şöyle alayım hepsini, gideyim ateşe doğru. Hop. Ateş zaten ölecek. Tamam. Biraz ateşi de önemsemem lazım. Sadece tüccarı değil ama. Kır bakayım. Aşırı yanımızda ev var la, şansımıza. Çok iyi, tamam. O eve gideriz şimdi. Ağacı kıralım. Hadi artık ya. Heh tamam. Şöyle. Bunu da sürükleyelim şöyle. Koş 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 koş. Büyüyorlar böyle. Beleş ağaç, hiç gitmeye gerek yok. Hemen yakalım. Tamam. Tavşan arkadaşlar. İyi balta ihtiyacımız var. Daha seri yaş yaparız. Şöyle. Yok. Bir tane daha tavşan öldüreyim. Hadi. Hayır ya. Tavşan ayağı çıkmıyor arkadaşlar. Kötü oldu bu. Aa, kömür çıktı. Kömür çok iyi oldu. Tamam. Böyle yerlerde kömür çıkıyor lan. İçeride ne var? Oo, kömür kömür. Tamam, bir dakika. Ben buraya geleceğim. Buraya gelirsek odun kasmamıza bile gerek kalmaz, öyle diyeyim. Hemen koş şimdi. Koş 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 koş.
Boşalt hepsini, %100'e ulaştı. Gece yaklaşıyor diyor. Tamam, yaklaşsın. Ye. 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 Ye lan. Ha tamam. Şimdi şu eve gidelim bakalım orada neler var. Koş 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 koş. Burada bir tane kömür. Başka kapıyı aç. Tamam. Aha coin çıktı. Bunu da alayım. Nasıl? Ha tamam, böyle aldım. Kapıyı açtım. Allah. Arkadaşlar ilk günden geyik gelmiyor diye biliyorum. La öl. Ona sıçtık galiba. Ha tamam. Sıçmadık. Yay. Aa, kurt kürkü çıktı arkadaşlar. Bu kurt kürkü de bize işimize yarayacak yani. Biraz bir dakika, bir tanesini bırak. Metal çıktı da bir dakika, şimdi burada ben ne bir şey arayacaktım ya, ben bir şey aramıyorum. Tavşan ayağı arıyordum ben, bekle. Burada tavşan ayağı çıkmaz da iyi şeyler çıktı. Sandık çıktı lan, sandık. İnşallah silah çıkar arkadaşlar. Silah çıkarsa işimiz çok kolaylaşır çünkü. Mızrak çıktı. Tamam tamam, mızrak da okey. Ya şu an tek başımıza oynamamız zaten sıkıntı yani. Çık bakayım, geyik ilk günden gelmiyor diye biliyorum aynen. Bakayım aynen, geyik orada arkadaşlar. İlk günden gelmiyor, sadece gösteriyor bize ilk günden. Selamünaleyküm. Şunları boşalt. Tamam, şu kurt kürkü burada kalsın. Tüccar şuradan gelecek lan. Kurt. Şuraya geç lan. Gitti mi? Ha gitmiş lan. Neyse biraz yemek yiyelim. İlk günden gelmediği için rahat rahat dolaşıyorum ama inşallah gelmiyordur yani. Fenerim yok, bir bokum yok. Gelse ölürüm aslında. Bu eve girebiliyor mu ama? Giremiyordur inşallah. Bakayım biraz yemek alayım bari. Şuradan da odun alayım. Şu metal de alalım. Tamam. Şimdi koş bakayım. Mızrağımı elimde tutayım da zaten öldüremem ki ben onu. Lan koş koş. Ölmek. Daha yeni başladık, ölmek hemen. Heh. Gel bakayım şuraya, boşalt. Tamam. Şu metali de atalım şuraya. Tamam aynen, burada tavşan ayağı isteyen bir tüccar geldi. Ben tavşan ayağını iyice unutmuşum. Gitmiş kafamdan. Tavşan ayağı ver lütfen. Lütfen. Yes be, tamam. İyi baltamız olacak arkadaşlar. Sonraki birkaç günde galiba şey de isteyecek. İyi Aa. Yok ya, el feneri bulabiliriz zaten. Onu istemedim o yüzden. Aa, direkt kurt kürkü istedi. Çok iyi, tamam. Kurt kürkünü de hemen verelim. Bir dakika. Niye kilitlenmiyor lan? Kamera kilitlenmiyor arkadaşlar, neden? Ha tamam. Al sana kurt kürkü. Eski çubuk, mızrak. Flüt ne işe yarıyor lan? Neyse ben iyi çuvalı seçeceğim arkadaşlar. Hadi selamünaleyküm diyecektim. Görüşürüz ha. Alfa at kürkü. Bunlar galiba yani gözleri kırmızı olanlardan bahsediyor da onları biraz ileride falan çıkar yani herhalde. Şimdi benim ateşime şu an bakmadık da dur şimdi şurayı full yağmalamak istiyorum. Ya, iyi almışken hemen. Ha, kömür falan çıkmış. Burada bir şey var mı? Yok. Burayı açamıyorum. Koş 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 koş. Sonra bakayım. O nasıl bir hata lan? Bakayım burada bir şey var mı?
Burada da bir tane metal. Tamam, metal de aldım. Şimdi koş bakayım yine ateşimize gidek. Ben kendime bir ağaç yapmak ağaç diyorum. Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz şey nedense donmuş ve tüm kayıt böyle yani öyle donuyor, sonra bir hareket ediyor, diğer resim gibi değişiyor gibi yani sadece konuşuyorum. O yüzden burada videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Ya gitti yani emek de, neyse boş ver. Yani ikinci bölümünü istiyorsanız arkadaşlar kanala abone olup video like bırakmayı unutmayın. Bu ilk videomdu. Bildirimleri de açmayı unutmuyorsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın, görüşürüz.